Farklılıklar arıyorlarmış. Hayatı kaçırdıkları hissine kapılıyorlarmış. Bütün güzellikleri kaçırıyorlarmış.
Ay inanmıyorum yani. Gerçekten inanmıyorum. Bu adam sana bunları söylüyor ve sen hala bu hayvan herifi seviyorsun ha? Tebrik ederim. Tebrik ediyorum.
Dönmez oğlum. Dua et dönmesin zaten. Dönerse bil ki bir planı vardır. Oymak için dönmüştür.
Öyle mi diyorsun?
Öyle mi diyorsun mu var? Kız seni yatakta başka bir kızla yakalamış. Sen ne demişsin? Erkeğim yaparım. Oldu.
Bir yalan mı?
Abicim sen hep doğru mu söylüyorsun? Her doğru her yerde söylenmez, öğren bunu.
Ne diyecektim?
Kim bu kız diyecektin, sen mi getirdin diyecektin, satacaktın kızı.
Oğlum manyak mısın? Kız yanımda yatıyor ya.
Abicim üstünde bile yakalansa kim itti lan bu karıyı diyeceksin, inkar edeceksin, üste çıkacaksın.
Doğru, inkar etmedik tabii. Ne olacak şimdi?
Ne olacağın var? O iş bitti, unutacaksın sen o işi. Erkeksin ya, yaparsın.
Zaman sadece birazcık zaman. Geçici bu öfke, bu hırs, bu intikam. Acılarımız tarih kadar eski. Nefes alıp vermek misali olan. Zaman sadece birazcık zaman. Son bulduğu yerde sevgiler bir tek an. Böyle benzer izler etrafında. Alışkanlıklarımız bile sıradan. Zaman sadece birazcık zaman. Geçici bu öfke, bu hırs, bu intikam. Acılarımız tarih kadar eski.
Eda hadi.
Ayla, ben gelmesem.
Ha. Eda, bu tatile senin için çıkıyoruz.
Biliyorum da ama ne geldiyse başıma tatilde geldi benim.
Seninle tartışmak istemiyorum. Yürü hadi.
Ayla, ben gerçekten gelmek istediğimden emin değilim.
Ama ben gerçekten gelmen gerektiğinden eminim. Yürü yürü. Hadi. Yürü. Her şey tamam. İnşallah bir şey unutmuyorum. Yok.
Unutmadınız.
Ay.
Ay!
Erkut.
Erkut!
Evet. Üstelik aşkım bak kartvizitimle geldim. Biliyorum ben bunun ta kendisiyim. Ama lütfen affet beni.
Hayır.
Sana ne oluyor be?
Erkut, in arabamdan.
Allah Allah kızım sana ne oluyor ya? Eda söylemedikçe inmem.
Erkut, bu benim arabam ve inmeni istiyorum.
Ya bir susar mısın lütfen? Allah Allah. Eda.
Eda, sakın şuna olumlu bir şey söyleme. Sakın.
Demek Eda'nın bana olumlu bir şey söyleyesi var ha?
Erkut.
Bir sus lütfen.
İnsene arabamdan ya.
Ya sus be, karışma be, manyak mısın nesin ya? Eda. Edişko. Edişko.
Erkut in arabadan. Arabadan in Erkut. Lütfen.
Peki. Onu benden kaçırmaya çalıştığını biliyorum. Hiçbir yere gidemezsiniz. Beni ezmeniz lazım.
Öyle mi?
Evet.
Zevkle.
Dur. Dur. Ya. Yapma. Dur. Dursana. Dur. Dur. Dur be.
Ayla, ben gitmek istemiyorum arkadaşım.
Ay Eda sus. Birkaç gün sus lütfen. Ya bunlardan bir sürüsü başımıza geldi ve her seferinde ne yaptık? Unuttuk. Ne olursa olsun unutuluyor. Ya biliyorum canın yanıyor. Ama insanın en güzel pansumanı. Unutuyor arkadaşım.
Bütün hüzünlü şarkıları söyleyerek ağlayasım var lan. Sezen Aksu, Orhan Gencebay, Gökhan.
O kim lan?
Sana diyorum oğlum, dinlemiyor musun lan beni?
Ne?
Ne yapıyorlardır lan şimdi acaba?
İki tane herif bulmuş, çatır çatır eğleniyorlardır.
Ne diyorsun lan sen? Manyak mısın nesin oğlum?
Erkut unut diyorum, unut. Bitti o iş. Hem sen ne biçim erkeksin ya? Bundan önceki hayatında kesin hatundun sen.
Ne alaka şimdi ya? Ne alaka bu?
Verdiğin bütün tepkiler hatun tepkisi. Unutman lazım. Niye biliyor musun?
Niyeymiş?
Çünkü Eda seni çoktan unuttu. Yani Eda left the building.
Hala onu mu düşünüyorsun?
Nereden çıkardın ya?
45 dakikadır aynı sayfayı okuyorsun Eda.
Ya Ayla, ben böyle olsun istemiyorum ya. Gerçekten.
Hayır, benim anlamadığım. Gitsek gerçekten onun olmayı içine sindirebilecek misin? O zaman
O zaman bir şey yapalım arkadaşım. Bir formül bulalım ya. Hiçbir yere sığamıyorum ben. Ne yapacağım ben ya? Sen söyle.
benim aklıma bir fikir geliyor ama.
Ayla, yapmasak mı?
Eda, sen bu adamın sana geri dönmesini istemiyor musun? Dönüp sana gerçekten pişmanım demesini ama tatile çıkarken arabanın önüne atladığı gibi gevrek gevrek değil. Gerçekten pişmanım demesini istemiyor musun? Ya kadınlık gururunu düşün.
Tamam. Tamam.
Ha?
Ayla, ben niye böyle arada kaldım ya?
Ha.
Ha?
Ya Eda ya. Yapmayalım, tamam yapmıyoruz.
Yo tamam ya. Kararlıyım. Gerçekten.
Emin misin?
Eminim.
Tamam.
Dönmüş oğlum.
Kim?
Eda oğlum. Kim olacak?
Sen nereden biliyorsun?
Ben buraya gelirken Ayla'nın evinin önünden geçiyordum ya. Arabalarını gördüm ya, gelmişler. <laughs>
Ayla'nın evi senin yolun üzerinde değil ki.
Şimdi sen bu cümlelerin içinden hepsinden bir tek buna mı takıldın yani? Aferin. Yani oğlum önemli olan bu değil ki, önemli olan geri gelmiş olmaları, dönmüş olmaları, öyle değil mi?
Hayır değil. Önemli olan senin bu işi unutabilmen. Unut. Bitti gitti o iş.
Ya niye ya?
Erkut niyesi mi var ya? Niyesi mi var? Beraber yaşadığınız evde, beraber uyuduğunuz yatakta Eda seni başka bir kadınla bastı. Hangi kadın bunu içine sindirebilir?
Beraber yaşadığımız.